dokuz Ağustos'ta Genel Başkanımızın başkanlığında Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Grup Toplantısı Edirne'de yapılacak. O gün A K M'de yapacağız onu. Halka açık olacak. Dediğim gibi tüm milletvekillerimiz, parti yönetimimiz burada olacak, M Y K'mız burada olacak, yüz otuzdan fazla milletvekili burada olacak. Bu Edirne açısından da bir ilktir.
Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, partisinin il başkanlığında düzenlediği basın toplantısında C H P grup toplantısının dokuz Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde Edirne'de yapılacağını açıkladı.
yirmi dört Temmuz'da Atatürk'ümüzün adını verdiğimiz Edirne Belediyesi Atatürk Kültür Merkezi ve Belediye Konservatuvarı'nın açılışını yapacaktık. Orada başka bir programımız da vardı. O programın çeşitli nedenlerle, yani partiyle ya da siyasetle ilgili değil, bunun tamamen dışında nedenlerle ertelenmesi yüzünden Genel Başkanımızın Balıkesir'deki e, mitinge gitmesi kararı verildi. O yüzden e, yirmi dört Temmuz'da daha önce açıklamıştım, Genel Başkanımız gelemeyecek. Buna sevinenler oldu Genel Başkan'ın gelemeyeceği belli olduktan sonra. E, evet, Genel Başkanımız yirmi dört Temmuz'da gelecekti. Bir e, küçük bir heyetle beraber burada açılışları yapacaktık. E, yirmi dört Temmuz'da gelemiyor ama dokuz Ağustos'ta tüm Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleriyle yüz otuzdan fazla milletvekili, bütün parti yönetimiyle beraber e, daha kalabalık bir şekilde geliyor. O sevinen zat-ı muhteremlere buradan onu e, söylemiş olayım. dokuz Ağustos'ta e, partimizin aldığı kararla Ağustos ve Eylül ayları iki ay boyunca toplam sekiz grup toplantısı sekiz farklı ilde yapılacak. Bunların ikincisi, birincisi Ağrı'da yapılacak iki Ağustos'ta. dokuz Ağustos'ta Genel Başkanımızın başkanlığında Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Grup Toplantısı Edirne'de yapılacak. O gün A K M'de yapacağız onu. Halka açık olacak. Tüm milletvekillerimiz, parti yönetimimiz burada olacak, M Y K'mız burada olacak, yüz otuzdan fazla milletvekili burada olacak. Bu Edirne açısından da bir ilktir. İlk kez bir parti tüm e, milletvekilleriyle, tüm kurmaylarıyla Edirne'de bir toplantı düzenleyecek. E, bunun tarihimizde başka bir örneği yok benim bildiğim. Varsa söyleyin, sizler söyleyin. O gün Atatürk Kültür Merkezi'nde resmi açılışını yapacağız. Genel Başkanımız ve milletvekillerimizle beraber.
Başkan Gürkan, Edirne'nin önümüzdeki günlerde C H P'li belediye başkanlarını ağırlayacağını belirterek C H P'li il belediye başkanları toplantısının da yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört Temmuz tarihlerinde Edirne'de gerçekleştirileceğini söyledi.
Yine bu hafta yirmi dört Temmuz'da yirmi iki yirmi dört Temmuz tarihleri arasında biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partili on bir büyükşehir, on bir de il belediye başkanlığı var. Bir tanesi şu anda görevden uzaklaştırılmış durumda, Yalova Belediye Başkanımız, ama seçimle geldiği için o arkadaşımız Yalova'yı vekaleten A K P yönetse de bizim için belediye başkanıdır. on bir il belediye başkanımız, ben dahil, burada bir toplantımız olacak. Bunu üç ayda bir, dört ayda bir farklı illerde yapıyorduk. Şimdi sıra Edirne'de. Belediye başkanlarımız üç gün boyunca yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört Temmuz tarihlerinde eşleriyle beraber Edirne'de olacaklar. Hem toplantılarımızı yapacağız hem de kendilerine Edirne'yi ve Edirne'de yaptığımız çalışmaları tanıtacağız, göstereceğiz. yirmi dört Temmuz günü de Lozan'ın doksan dokuzuncu yıl dönümünü Sunay Akın'ın Atatürk Kültür Merkezi salonunda vereceği Lozan sunumuyla, Lozan anlatımıyla hep beraber Edirneliler olarak izleyeceğiz.